Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi yirmi bir tane, üç haftada yirmi bir tane yarı finalde fikir dinledik. Jürimizin işi gerçekten çok zor. Ben hemen e, şöyle jürimize dönüp önce Fuat Bey ile başlamak istiyorum. E, neler diyeceksiniz? Nasıl geçti yarı finaller sizce? Final sizi zorluyor mu?
Ya zaten ilk başlarken de söylemiştim, yirmi bir proje binlerce proje arasından geldi. O yüzden hepsi çok iyiydi. Ama tabii bu bölümlerin özelliği, bunu da yaşayıp gördük işte hep beraber izleyiciler ve biz. Uzmanlar çok önemli.
Evet.
Hatta girişimciler için projelerini sunmadan önce mutlaka hep uzmanlarla projelerini test etmeleri lazım. Çünkü burada gördük. Bazı projeler uzmanlara takıldı. Bazı projeler uzmanlara takıldı.
Baktığımız zaman bugün e, armatürlerde iki farklı uygulama var. Bir tanesi fotoselli dediğimiz, bugün birçok alışveriş merkezinde de görebileceğiniz. Aslında sizin projenin en büyük avantajı diş fırçalarken, tıraş olurken boş akan bir su var. Onu harcam, harcandı, geri kazanayım. Biz de diyoruz ki ne olur harcamayın ki geri kazanmaya çalışmayın.
Şimdi arkadaş şeyden bahsetti. Bu otomatik açma kapamalı fotoselli, bu Türkiye'de yüzde bir bile değil. Yani yüzde bir bile değil. Her tarafı kullanılmaz. Ve maliyeti de bir çamaşır makinesi kadar.
Yok yok.
Yani çok pahalı ve ben bizzat bizzat biliyorum.
Yok yok. O kadar
Görüştüğüm kişiler de var. Ama lüks yerlerde olur. Lüks otellerde dediğin şey olur.
yok, o kadar değil.
Sıhhi yönden, el değmemesi yönüyle. Ama bir vatandaş evine o lavaboya ve o fotoselli bataryaya takması çok zor.
Şimdi
Bazı projeler uzmanlara takıldı.
Evet sevgili izleyenler, şu an en kritik ana geldik. Jürimiz tabii ki oylama yapacak. Fikirler çok fazla, yirmi bir tane fikir var. Acaba hangileri finale gidecek? Bizler burada e, stüdyomuzdaki tüm konukları, misafirlerimizi dışarıya alacağız. Stüdyo dışına alacağız ve jürimizi baş başa bırakacağız. Onlar fikirlerini versinler diye ve onları fikirleriyle baş başa bırakıyorum.
Bunun hedef kitlesine baktığımız zaman ucuz anlamında e, çeşmelerdeki o kireçlenmenin oluşturacağı suyun dağılması da var. Yani hani
Ama sizce bir pazarı yok mu bunun yeni yapılan yerlerde, camilerde?
ben söyledim, yeni yerlerde okullar.
Fuat, buradaki bütün projeler yaşama ihtimali çok yüksek ve yaşasın da.
Hayır ama ben orada en çok etkilendiğimiz proje oydu.
Ama yani bir elemek durumundayız.
Hayır ama ben orada en çok etkilendiğimiz proje oydu.
Ama yani bir elemek durumundayız.
Hayır ama ben orada en çok etkilendiğimiz proje oydu.
Ama yani bir elemek durumundayız.